Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Ee, şimdi insanlar e, hazır e, hazmetmeden e, netice istiyor. Yani bir şeyler yapmadan, zahmet çekmeden, e, kendi hayatında değişiklik yapmadan e, hocam işte şöyle bir sorunum var, e, çare. Nedir bunlar? E, işte e, konuşan bir şey o beni yönlendiriyor, günahlara götürüyor. Ondan sonra bana büyü yapılmış. Özellikle ne hikmetse bu üzerimde büyü yapılmış, büyü yapılmış meselesi e, yani akla da hemen Peygamberimizin başına gelen hadiseyi e, şey yapılıyor. Yani onu nasıl anlamak gerekiyor konusunda evet Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bir büyü yapılmış meselesi var. E, o zaman da biliyorsunuz büyücülük çok revaçtaydı yani. Hatta Peygamberimiz ne dediler? En büyük büyücü dediler. Peygamberimize büyücü diyenler kim? İslam'a inanmak isteyen İslam düşmanları. Ee, ve Peygamberimize büyü yapıldığını, yapılan hadisesi anlatılıyor. Vuku bulmuş böyle bir hadise anlatılıyor. Lakin ne biz Peygamberimiz yerindeyiz ne de o zamanki İslam düşmanlarının e, yaptıkları fiiller, büyüler neyse yani. O değil bir kere. Ama ne hikmetse biz kendi hatalarımızın e, farkına varmak işimize gelmiyor. Kendimizi kusurlu görmek işimize gelmiyor. Ne yapıyoruz? Hemen hocam bize işte yakınım tarafından, işte falanca tarafından bir büyü yapılmış e, ifadesi bize hemen cazip geliyor. Bunu da hoca çözüverse ne güzel ya. Hocam bir çözsen biz de kurtulsak yani. Çocuğumuz üzerinde büyü varmış, cin varmış. Bunu çıkarıversen biz de e, rahatlayacağız yani. İyi de kardeşim e, ayet var. Cenab-ı Hak buyuruyor ki e, şeytanların kime ineceğini haber vereyim mi? Diyor. iki yüz yirmi bir Şuara iki yüz yirmi birde şeytanların kime indiğini haber vereyim mi? E, ikinci ayette de iki yüz yirmi ikide onlar tüm yalancı, iftiracı, günahkarların üzerine iner diyor yani. Şeytanlar kime iniyormuş? Yalancı, iftiracı, günahkarların üzerine iner. Yani kim Allah'ın emirlerini, yasaklarını tutmazsa, yapmazsa, değil mi? Muhalif hareket ederse şeytanın işi o. Şeytan zaten Fırsat bekliyor. Yani bir Ademoğlu hataya düşsün, günaha düşsün, bize de bir giriş sağlasın. Yani bir giriş ruhsat da olsun. O ruhsattan biz girelim. O Ademoğlunu cehenneme sevk etmek için, cehenneme efendime söyleyeyim götürmek için bir şey yapalım yani. İcraat yapalım. Şeytanın işi bu. Şeytanın işi seni namaza kaldırmak değil. Şeytanın işi seni iyiye yöneltmek değil. Seni kandırmak için bazen güzel şeyler de söyleyebilir ha. Yani iyiye yöneltebilir. Sen zannetme ki bir melek beni kaldırıyor yani. Yok öyle şey yani. Bunu ayırt edememen için saatini kur. Sabah namazına kalkmak için değerli kardeşim saatini kur. Yani birisi beni kaldıracak diye bekleme. Kur saatini, namazına kalk vaktinde, değil mi? İhtimale bırakma. Nasıl ben kalkıyorum ya? Ya kalkmadığını düşün. İşte teknolojide elhamdülillah Allah'ın bir nimeti. Telefonun saatini kur. Telefonun saatini kur, değil mi? Sabah namazına kalk ve kazaya bırakma, ihtimale bırakma. Biz istiyoruz ki böyle dediğim gibi kolay olsun. Hemen hocam bir dua yaz. Hemen suda mı eritiyoruz? Suda mı şey yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hemen ondan bir banyo yapalım veya içelim. Biraz bir, bize bir dua et hemen. Sıkıntılardan kurtulalım ya Allah Allah. E günahları ne yapacağız? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu ki? Hastalıklar kefaret-i zünub deniliyor. Bak kefaret-i zünub. Kefaret sıkıntı, hastalık sonuç, günahlar mukaddeme. Günah var, hastalık verilmiş. Hastalıktan da bir elem, keder, sıkıntı var. O da bir kefarettir. Sonra günah varsa tevbe olmalı değerli kardeşim. Tevbe olmalı. Allah zaten o hastalığı bir e, seni şükre, seni hastalığın mahiyetini anlamaya, duaya, e, Cenab-ı Hakk'ın huzuru ile seni davet ediyor. Davetnameyi okursan onu anlarsın yani. Daveti iyi anlayalım değerli kardeşlerim.